Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Forma çekilişimizi yaptık. Kazanan arkadaşımızı bir sonraki videoda fotoğraflar beraber paylaşacağız arkadaşlar. Bu videoyu sekiz buçukta yüklediğim için e, bu videoyu ben yüklerken o arada çekilişi de yapmış olacağım. Bir sonraki videoda da kazanan arkadaşı söyleyeceğim. Şimdi Trabzonspor takımımız bir transferi daha resmen bitirdi. on ikinci transferini tamamladı arkadaşlar. on iki. İnanılmaz bir rakam. İnanılmaz bir rakam. on iki tane transfer bir sezonda ve daha bir veya iki tane daha oyuncu gelecek arkadaşlar. Gerçekten rakam çok büyük. İnşallah Trabzonspor takımımız güzel işler yapsın. Güzel işler yaptıkça sizin de yüzünüz gülüyor, bizim de yüzümüz gülüyor. Burada Trabzonspor takımımız dün çok önemli bir maç oynadı. Sezonun maçı. Geçtiğimiz sezonun devamı. Tabii sıfır sıfır bir beraberlik var. Şimdi burada yeni transferi değerlendireceğiz, konuşacağız. Ne zaman gelecek detaylar var. Santrafor'da son durum ne, bunu konuşacağız. Ama şimdi e, tabii Abdullah Avcı üzgünüz dedi. Abdullah Avcı'nın açıklamalarına bakacağız ama ben şöyle bir konuşmak istiyorum kısaca. Dün mükemmel bir canlı yayın oldu. iki bin üzerinde arkadaşımız ortalama izledi. Muhteşemdi. Çok keyif aldım. Gerçekten hepinizden Allah razı olsun. Forma çekilişlerimiz devam edecek. Abone olmayı unutmayın. yüz bin yapmamız lazım kanalı arkadaşlar. Burada da desteklerinizi bekliyorum. Bir kez daha hatırlatalım. Şimdi tabii e, dün Trabzonspor takımımız Rosenborg, Rapid Wien, Sivas maçlarına baktığımda daha derli toplu, hücum da yapan, e, savunmasını çok iyi yapan, hücumda da pozisyonlar üreten kısmen. Bence maçın devamlılığı yoktu maçta ama e, diğer maçlara göre bence daha iyi oynayan, yani ileriye dönük umut aldığımız bir maçtı. Net. İleriye dönük umut veren bir maçtı. Baskı var, oyuncuda istek var, mücadele var. Giren, çıkan, teknik direktör kadroyu genişletti. Mesela oyun içerisinde Enis Destan'ı soktu, Umut Güneş'i soktu, Orsic'i soktu arkadaşlar. Yani şimdi aklıma gelmiyor. Yani birçok ismi, Enis Badri'yi soktu. Birçok ismi tekrardan işin içerisine dahil etti. İki tane oyuncumuz cezalıydı. Yani on yedi on sekiz tane oyuncunun ilk on bir seviyesine getirdi şu anda. Bu bizim için önemli. Girenin çıkanın fark edilmeyeceği bir Trabzonspor hedefi vardı. Ve burada teknik direktörümüz bunu bu hafta yaptı. Aslında çok katı tutumu vardı. Ee, işte Orsic'i gönderme hedefimiz vardı. Takaslarda adamın adı süründü geçti. İşte ee, oyuncunun oynatılıp neler verebileceğini gördük. Orsic bana mükemmel ışık verdi. Uzun zamandır oynamayan bir oyuncunun bu performansı vermesi çok önemliydi. İkinci yarı çıkan oyuncularla alakalı hocanın açıklamasından önce şöyle bir öngörü yaptım. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyor, yoruldu.
Ee, aynı şekilde Okay için de açıklamada bulunduk. Diğer oyuncular için de genelde oyuncuların fiziksel anlamda düşüş yaşadığı an teknik direktörümüz oyundan aldı. Yani fiziksel, fizik takımın en iyi oyuncusunun fiziği düşüyorsa onu oyundan alman lazım. Çünkü fiziği düşen adam sana fayda sağlamaz. İstiyorsa takımın en kilit adamı olsun. Fizik olarak şu an takımdaki oyuncular hazır değil. Normalde Abdullah Avcı'ya şöyle bir eleştirim var. Bu takım sezon başı geçirmiş. beş tane resmi maçta beşinci maçta fizikmen düştü diye oyuncu alıyorsa teknik direktörümüz burada bir hata var. Mesela Mendy kilit adam, fizik yapısı, fizik anlamında düşmemesi lazım arkadaşlar. Orsic sakatlıktan geldi. Okay milli takımından geldi. Diğer oyuncular için konuşuyorum. Burada bir çek etmek lazım. Niye bu oyuncuların fiziği düşüyor diye. Ama dün Abdullah Avcı'nın söylediği gibi altı yedi tane pozisyonumuz var. Ee, ve üzgünüz. yetmiş dakika boyunca istediğimiz oyunu oynadık dedi. yetmişten sonra kırılmalar yaşadı dedi. Bence Abdullah Avcı'nın değiştirdiği oyuncuların oyuna girdikten sonraki etkilerinin çok kötü olması. Trezeguet ayağını aldığını kaptırdı. Cihan Çanak ya bir ya iki tane topla buluştu. İstediği performansı veremedi. Umut Güneş istenen performansı veremedi maalesef. Çok fazla topla buluşamadı. Oyunun koptuğu anlarda girdiler. Tabi burada Lustram çok kötü bir performans sergiledi. Yani sonradan giren oyuncuların sahaya etki edememesi ve onların da sonradan giren oyuncuların sol kanada işte sarışın adamı aldılar falan. Orta sahaya bir adam getirdiler. Sağ tarafı değiştiler. Yani üç oyuncu birden ileriye attılar. E tabi o da biraz oyunu değiştirdi seyrini. Burada Trabzonspor takımımız sıfır sıfırla dönmesi avantaj. İçeride paramparça edeceğiz Allah'ın izniyle. Ben inanıyorum paramparça edeceğiz. Bu takım normalde ben hani ilk defa bu takımla oynarım. Rosenborg, Rapid Wien'i bir tarafa koyalım. Derim ki yani yenem, yenmen lazım bunu derim ya. Bu nasıl derim yani. Giriyorsan atacaksın. Kaliteli ayağın var. Sen Draguş'a bir milyon euro üzerinde maaş veriyorsan. Enis Testan'a e, maaş veriyorsun dünya. Visca'ya, Trezeguet'e, Orsic'e ve atacaklar abi bu maçta. Bu maçta kalite koyacaksın. Bana bu maçta oynayacaksın. Bu maç kalite, üst düzey bir maç. Üst düzey oyuncularsınız. Çıkın gösterin kendinizi. Ama yok, yapamıyorlar. Atamıyorlar. Son vuruş yok, kilit pas yok. Böyle olduğu için hücumda sıkıntımız var. Savunmayı şu an oturttuk. Bence Barisic, e, Denswil, e, Savic, Pedro bu dörtlüyü oturttuk. Orta sahaya Okay, Mendy, önlerinde arkadaşlar Muhammed Cham'ı çakacak teknik direktörümüz, tadından yenmeyecek diye düşünüyorum bu takıma. İleriye de Santrafor Onuachu'yu getirirsek gelişmeler var. Konuşacağız. Sağda Visca, solda Trezeguet, Orsic. Yani Cihan Çanak alternatif kadro güzel oldu. Bence şu an benim için çok iyi bir kadro ve bu kadronun şampiyon oynaması lazım. Bu kadronun şampiyon oynaması lazım. Şimdi Ee, Orsic niye oyundan çıktı? Dün bunu söyledim. Uzun zamandır maç oynamıyordu. Sakatlanma riski vardı dedi. Fiziksel olarak düşüş yaşadı. Verileri kötü olmaya başladı ve bizim Orsic'i oyundan almamız gerekti dedi. Orsic'i bunun için oyundan aldı teknik direktörümüz. Açık söyleyeyim, bu maç Orsic'i ben oynatmazdım yani. Tabii biz idmanda görmüyoruz ama yani iki hafta kadroya sokmayan, hazır olduğuna inanmayan bir Abdullah Avcı iki gün sonra ne değişti de Orsic'i kadroya soktu. Bazı yanlışlarından dönmesi hocanın bence oyun kadar değerli. Hoca da gelişiyor. Hoca da kendisini değiştiriyor. Eğer bu değişimi yaparsa, oyuncuları bu şekilde geniş bir şekilde kullanır, o rekabeti doğru düzgün yaparsa kulübümüze, o güveni verirse bu takım çok iyi işler yapacak. Abdullah Avcı bu yolundan vazgeçmesin, bu takım çok iyi işler yapacak, göreceksiniz. Ben bu takıma güveniyorum. Ama Abdullah Avcı gene sil baştan yapar, tekrardan aynı şeyleri dener, aynı şekilde bazı oyuncuları görmezden gelirse bu takımda Orsic'i bir kere tüm Türkiye gördü. Orsic kenara atılacak bir oyuncu değil arkadaşlar. Helal olsun. Gidecek mi, kalacak mı? Seni Zagreb'e verelim. Sen bonservis getir. Seni Sivas'a kiralayalım. Seni yok oraya satalım. Adam abicim profesyonel. Adam profesyonel. Bizim adamımız bırakır, bizler bırakırız ama bu adamlar bırakmaz. Hırvatların işte e, işte atıyorum Çek Cumhuriyeti'nden, Almanya'dan, Polonya'dan gelen adamlara hastayım arkadaşlar. Disiplinliler. Yani Glovaçki ile oynadık Polonya'dan, Çeluska ile oynadık Çek Cumhuriyeti'nden, Adrian'la oynadık. Birçok oyuncuyla oynadım ben. Rize Spor'da çok iyi bir oyuncuyla oynadık. İrlandalıydı. Yani profesyoneller arkadaşlar. Adamlar işini yapıyorlar. Netler adamlar. Net. Ee, Okay sarı kart gördü. Hakem itiraz etti. Kırmızı kart görmesin diye aldım dedi teknik direktörümüz. Çift santrofora dönme gibi düşüncem vardı diyor. Çift santrofora dön, oyundan oyun gücüne rakiple beraber dengelenince diyor biraz vazgeçti gibi gözüküyor. Çift santrofora dönmeyi düşünmüş. İddialı bir düşünce. Ee, çift santrofora dönecekti. Demek ki Enis Destan almak gibi niyeti yoktu ama bana göre Enis Destan'ı oyundan çıkartması bize eksi attı. Deniz Draguş'un girmesiyle beraber birazcık kendi sahamıza kabullendik. Çünkü Draguş Enis Destan'a göre santrofor gibi oynayamıyor. Biraz daha içeriye giriyor ve burada alanı daraltıyor. Ben burada birazcık Enis Destan'ın çıkmasını çok doğru bulmadım. Yoruldu diyor teknik direktörümüz. Hani oyuncularımı tebrik ediyorum diyor. İkinci maçta taraftarlarımızdan destek bekliyorum dedi. Mendy ile alakalı hani oyundan neden çıktı sorusu geldi. Geçen sene ağırlıklı bir senenin başından stoper oynadı. Bugün seksen üç dakika iyi bir sekiz numara oynadı. Bir aynı zamanda det- datalarını işliyoruz. Fiziksel değerlendirmelerini yapıyoruz ve bir düşüş başladı ve oyundan aldık. Oyundan çıktığı dakikaya kadar Mendy çok iyi bir performans, çok iyi bir sekiz oynadı dedi. Kesinlikle bana göre maçın adamı Mendy deseler ben evet Mendy derim arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde bir performans sergiledi. Muhammed Cham sorusu geldi. Flash Muhammed Cham açıklaması geldi. Teknik direktörümüz altı aydır devam eden bir durumdu. Devam ediyordu. Ediyordu. Bugün resmi olarak e, Hemen elimiz bir şey çarptı. Bugün resmi olarak bitip bitmediğini bilmiyorum diyor. Maç günü bugün tamamen e, kapatıyorum her şeyi dedi teknik direktörümüz. Hem santrafor hem de öyle bir oyuncu profiliyle ilgili başkan çalışıyor. Ancak tam olarak net bir bilgim yok dedi. Trabzonspor takımımız burada teknik direktörümüz de doğrulamış gibi okudum. Resmi olarak dedi. altı aydır ilgileniyoruz dedi. Resmi olarak bitmedi dedi. Hani kulübümüzün açıklaması lazım dedi ki Abdullah Avcı doğru yaptı. Transfere girmemesi lazım. Transferi hoca değil yönetimin açıklaması lazım. Burada Abdullah Avcı'nın açıklamasını doğru buluyorum. Bir santrafor açıklaması var. Onu da şimdi değerlendireceğiz arkadaşlar. Son olarak diyor teknik direktörümüzün bu açıklamasını okumak istiyorum. Lütfen dinleyin arkadaşlar. Okumuş olabilirsiniz ama yorumumuzu katacağız buraya. Biz yeni takım oluşturuyoruz. Bu takım oluştururken hızla mesafe kat ediyoruz. Bu oyun PlayStation'a benzemiyor. Yani PlayStation bile çabuk gelişen oyun değil. Trabzonspor taraftarıyla bütünleştiğimizde başarılar elde ettik. Bu takım çok iyi takım olacak. Üstüne basa basa söylüyoruz. Kazanamadık diye mutlu değiliz. Kazanamadık, kazanmak için her şeyi yaptık. Bu seviyede yedi sekiz tane pozisyon yakaladık. Mutluyuz. Bu desteği istiyorum. Bu marka yarışacaktır. Sağduyulu taraftarlar bize vereceği desteğe ihtiyacımız var. Bunu gerçekleştireceğiz. Yoğun bir çaba var. Sağduyulu taraftar diye bir açıklamayı sevmiyorum arkadaşlar. Eleştiren taraftara mı söylüyor yoksa küfreden taraftarları ayırıyorsa eyvallah. Ama eleştiren taraftarlar şu an sonuna kadar haklı hocam. Avrupa Kupası'ndan ciddi dünya zararımız var. Bak sıfır sıfır şu takıma karşı gol atmamız lazımdı. Oyun anlamında umudumuzu aldık. Bir umut var. Hareketlilik gördük. Takımda sertliği gördük. Mücadeleyi gördük. İnşallah da bu şekilde devam eder. O kırılganlık gitmiştir. O kelebek oyun gitmiştir. İnşallah dua ediyorum. Hocam inşallah güzel işler, biz güzel günler bizi beklesin. Sen başarılı olursan biz başarılı olmuş oluruz. Çünkü Trabzonspor takımımız başarılı olacak. Siz başarısız olursanız hepimiz başarısız oluyoruz. Çünkü Trabzonspor takımımızda yeni bir döneme girmek, yeni oyuncu sirkülasyonu anlamına gelebilir. Çünkü çok fazla adam gönderdin, çok fazla oyuncu aldın. Bu kadar inşallah önümüzdeki sezonu da görürsün. İnşallah bu kadar transfer yaptırtmazsın. Aldığın oyuncuları iki sene önce, bir sene önce aldığın oyuncuların hiçbirini istemiyorsunlar. Denswil'i bile gönderecek Enis Bardhi satış listesine koydu. Mendy gidecek mi kalacak mı? Biz bunları tartışıyoruz arkadaşlar. Bunları da söylemek lazım diye düşünüyorum. Şimdi açıklamaları geçtik. Muhammed Cham'a gelelim. Ee, Muhammed Cham bitti. Hepiniz biliyorsunuz. Muhammed Cham bir aksilik olmazsa yarın Trabzon'da bekleniyor. Bir iki kaynakta şöyle haber yapmışlar. Hafta sonuna kadar kesinlikle gelecek diye haber yapmışlar. Muhammed Cham transferi bitti. Herhangi bir sıkıntı yok. Hong transferi durdu şu anda. Oradan bir geri dönüş yapıldığı iddiası var ama Trabzon kaynaklı haber siteleri yaptığında da şöyle görüyorum. Hong transferi durduruldu. Burada Jones Browill'in adı tekrardan gündemde. Jones Browill'in de gelme ihtimali var. Burada Hong transferinden vazgeçilebilir.
Enis Bardhi'nin performansı beğenildi. Enis Bardhi'nin performansından dolayı acaba diyorum e, Hong transferi durdurulabilir mi? Çünkü Enis Bardhi'nin performansı dün çok kötü değildi ve olumlu bir e, referans oldu. Şöyle konuşuluyor. Enis Bardhi'nin performansı da biraz Hong'u belirleyebilir. Şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Başkan çok kızdı. Özellikle Hong'un e, özellikle pardon özellikle başkan e, Hong'un menajerine çok kızdı. Kızmakta sonuna kadar haklı. Anlaşıldı, el sıkıldı, adamı yarı yolda bıraktı. Bu yapılacak bir iş değil. Koskoca Trabzonspor başkanını atlatamazsın sen. Son dakika oraya bilmem ne kadar madde yazamazsın. Biz o maddeyi yazdırmamak istiyormuşuz arkadaşlar. Yani şu kadar madde koyalım değil. Yazma kardeşim madde, ben seni satarım satılacaksa diyormuşuz. Burada Hong transferinden bir olumlu bir olumsuz haber var. İki tane kaynaktan bunu ilerleyen süreçte göreceğiz arkadaşlar. Hong transferinde böyle. Jones Broville'in gelme ihtimali zor ama onun adı gündemde. Bir stoper deniliyordu. Denswil'in performansı, Savic'le uyumu bu stoperi de rafa kaldırabilir. Gözümüz Batagov'da. Batagov için teknik direktörümüz milli arayı işaret etti. Oyuncu olimpiyatlarda oynadı, tatil yaptı falan dedi. Biraz Batagov'u bekletecek gibi gözüküyor teknik direktörümüz. Onu da sizle beraber paylaşalım. Şimdi santrafor konusunda arkadaşlar işin üzerindeyim. Gene burada herkesin olumsuz defter kapandı dediği bir Onuachu'dan ufak bir detayımız var. Gene bir gözümüz Onuachu'da olsun diyelim. Onuachu'dan bitti haberi gelirse ben şu an şaşırmam. Yani olumsuza dönerse bilemem orasını ama bunu söyleyelim. Tolu Arokodare ile alakalı yurt dışı kaynaklı haber sitesi dün Trabzonspor'a gelmek istiyor dedi. Bu çok önemli bir haber. Trabzonspor takımımıza gelmek istiyor dendi ve şöyle bir iddia yapıldı. Trabzonspor takımımızın hocası Abdullah Avcı'nın onu görüntülü aradığını iddia etti Yağız Sabuncuoğlu. Görüntülü bir görüşme gerçekleşti ve hoca planlamasını anlattı ve oyuncu ikna etti haberi var. Bunlar çok önemli son dakika gelişmeleri arkadaşlar. Tolu Arokodare şu an Trabzonspor takımımızın aslında en çok istediği oyuncu. Ama bitimi de en zor isimlerden bir tanesi, on milyon eurolardan konuşuldu. Burada bütçe, mesela ben olsam Tolu Arokodare çok iyi bir santrafor. Ben olsam veririm parayı, yedi sekiz veririm. Önümüzdeki sezonlarda bu adam alır, satma ihtimalim yüzde doksan dokuz. yüzde doksan dokuz. Ee, oyuncu ikna edildi deniliyor. A, e, tabii bunu da takip edeceğiz, değerlendireceğiz. Bu gelişmeleri de sizinle beraber paylaşacağız. Bir transferi daha bitirdik. Muhammed Cham hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten son uzun bir süreçti. Bayağı bir uzun sürdü ve e, o oldu, bu oldu, yoruldunuz falan filan derken dün bombayı patlattık. İnşallah bugün de santrafor haberi gelir. Artık bunun çok uzamaması lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün Muhammed Cham gelme ihtimali yüksek. Bakalım gün içerisinde değerlendirmelerimizi yaparız. Şimdilik bu kadar. Yeni gelişmeler oldukça karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.